Evet, Paris'teki olimpiyatlar tam bir hayal kırıklığı. 85 milyon nüfusa sahip bir ülkeyiz. Ondan sonra sporla yatıp kalkan genç bir nüfusumuz var. Dünyanın en önemli genç nüfuslarından bir tanesi bizde. Ama olimpiyatlarda hikayeyiz. Hiçiz, yokuz ya. İnsan utanır. Çünkü neden? Siyaset, federasyon seçimleri, liyakatsız insanlar, işi bilmeyen adamlar. Bu sporun içinde gelmişler. Hepsi nemalanıyor, yolunu buluyor. Oradan ben götüreyim, buradan ben götüreyim. Bu işlere bakıyorlar. Kimsenin umurunda değil ya arkadaşlar. Bayrağı göndere çekmişiz, bayrağı gönderden indirmişiz falan filan. Bunlar hikaye, İstiklal Marşı'nı okutmuşuz filan var ya. Bunların hepsi hikaye. Bu her yerde varlar ya. Yeter artık. Bu işe bir son vermek lazım. Ya Ukrayna bugün 3 yıldır Rusya ile savaşıyor biliyorsunuz Ukrayna. Ne oldu? Bizi geçmiş olimpiyatlarda ya. 3 tane altını var Ukrayna'nın ya. Ayıp arkadaş ya. Dominika bizi geçmiş. Utanır insan ya. Dominika'ya. Pakistan 40 yıl sonra bir tane altın alıyor ya. Yazıklar olsun ya. Bu ülke bu hale gelecek, spor bu hale gelecek durumda mı ya? İnanılır gibi değiliz yani. İnanılır gibi değiliz.